Şimdi değerli arkadaşlar, usul gereği e, bu toplantının tam kapalılık ilkesi çerçevesinde gerçekleştirilmesi için e, konuyu oylarınıza arz ediyorum. Toplantının tam kapalılık ilkesiyle e, yapılmasını isteyenler lütfen ellerini kaldırsın. Kabul etmeyenler ittifakla toplantının tam kapalılık ilkesiyle e, gerçekleştirilmesine karar verilmiştir. Bildiğiniz gibi, ama bildiğinizi bir kere daha tekrar etmek isterim. Tam kapalılıktan kasıt şudur. Buradaki konuşmalar tam tutanak altına alınacak ama asla yayınlanmayacaktır. Yani komisyon üyeleri dahil hiç kimseye belli bir süre, on yıl süreyle e, bu tutanaklar verilmeyecektir. Ve bu toplantıda konuşulan hiçbir konu hiçbir şekilde dışarıda e, mevzu bahis edilmeyecektir. Bu işin selameti ve işin hassasiyeti bakımından önemlidir.